Arkadaşlar, bu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar şimdi e, ben biliyorsunuz ki yüz binin altına inmiyorum. Sizlerle birlikte otuz beş binlik bir şey yapacağız. Marketten, ma işte mağazadan bir şeyler alacağız. Hadi geçelim. İlk başta böyle şeyler var. E, burada alabileceğim bir şey yok. Ve buraya bakalım. Hmm, buradan da alabileceğim bir şey yok. E, burada böyle bir şey var. Hadi bakalım bakalım bir kere. Güzel bence. Ama almayacağım ya. otuz binin bunu alacağım. Oha. Ee, burada böyle şeyler almayı tercih ettim yani. Böyle daha güzel olur diye. Hmm. Burada bunlar, bun, tövbe estağfurullah. Bunlardan mı alsam? Yok. Ben ne alayım? İlk önce şurada bir kanepe alayım. Hmm, sonra yan sehpa alayım. Bir tane daha. Bir tane. Tamam. Para bitti ya. Ee, başka bir şey de almama gerek yok bence. Çok bir şey almadık ama olsun. Evet arkadaşlar, bu kanalımızda bu kadar olsun. Umarım kanalımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Huu. Like atmayı unutma. Ben boşa mı donarım?